Siber Eşekten Düşenlere hoş geldiniz. Konumuz yine AI. Devam ediyoruz. Geçen haftadan 4 tane başlık vermiştin. AI'ın riskleri, problemleriyle ilgili olarak ve burada da tabii ki ofensif tarafıyla başlayayım. Yani hackerlar yapay zekayı nasıl kullanıyorlar, bu saldırılarını nasıl değiştiriyorlar, nasıl dönüştürüyorlar diye. Evet, söz sende sevgili kardeşim. Tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk. Tekrar merhabalar sevgili izleyiciler, arkadaşlar, dostlar. Geçen o kadar felsefesine dalıp kendimizi de frenleye frenleye güvenliğe zor sıra gelmişti ama tamamlayamamıştık. Güvenlikle AI'ın dört kesiştiği alanın ilkinde de Gökhan'ın hatırlattığı gibi bu işin ofensif saldırgan tarafı, dark side hacker ne dersek, orada AI'ın kullanımını bir ilk başlık olarak, alt başlık olarak açmıştık. Şimdi burası kötü insanların elindeki AI biraz maalesef, biraz da hayretle en çabuk ve en hızlı gelişen alan oldu AI adına. Bunun en basit örneği, çok basit, en basit ama en yaygın örneği, bunu hatırlayın, 3-4 yıl öncesine kadar çok da eski değil, İşte phishing mailleri gelirdi. Bunların uluslararası çetelerce yapıldığı çok belliydi. Türklere Türkçe, İngilizlere İngilizce, İtalyanlara İtalyanca, Ruslara Rusça gönderdiği belli olan maillerin zaten bu kumaşın ürünü olduğu o kadar belli olan ifadelerle yazılırdı ki yani gerçekten okurken gülebileceğiniz kadar komik şeylerdi. Ben yaşıyor Nijerya'da, kaldı bana miras 5 milyon dolar. Türkiye hesabına aktarırsam veririm sana %10 falan. Yani böyle kötü bir Türkçeden bile daha kötü metinlerle insanları oltalamaya çalışırlardı.
Ama onu bile kaç milyon kişi yedi biliyorsun. Yani adam 21 sene sonra yakalandı. Yani krallık bile değil Nijerya biliyorsun. Hani böyle bir noktada 21 sene sonra adam sıkıldı büyük ihtimalle, kendini ele verdi diye düşünmüştüm ki bugünün AI dünyasında artık olayın nereye geldiğini sen anlat. Çılgın bir hikaye yaşadığımız açık.
Yani son 1-2 senedeki bu phishing mail örnekleri AI ile üretildiği düşünülen ya da belli olan ya da ispatlanan örneklere baktığımızda yani iki birbirini çok iyi tanıyan, ana dilinde birbiriyle sohbet eden insanların kullandığı Türkçe'ye, Türkse, İtalyanca, İtalyanlarsa yakın ifadeler, konteks içerisindeki ifadeler, bir kullanıcıdan diğerine değişen ifadelerle ama yine otomasyonla, tabii ki oturup kimse teker teker yazmıyor. Mesela phishing ataklarının yapıldığını görüyoruz. Yani bu doğal dil işleme, large language modelin gelişimi, ChatGPT'nin bana bir mektup yaz dediğinde adam artık içeriye göre mektup yazabilen bir kapasitenin elinde olduğunu düşündüğünde, bana şu amaçla bir mail yaz dediğinde yazabildiğinde, bunu hackerlar ele geçirdiğinde bu phishing ve oltalama maillerindeki kalitenin Çok çok arttığını görüyoruz. Bu da neyi getiriyor? Karşı taraftaki inandırıcılığı artırıyor. Şimdi inandırıcılık gerçeğe ne kadar yakın olduğuyla alakalı. Gerçek, tam gerçek doğru bir tabir ama daha doğrusu rasyonel, anlaşılır, doğru ve gerçeğe ne kadar yakın olmasını sağlayan unsur da herhangi bir çıktının insanın aklı. Ne kadar akıllıca tasarlandığında o kadar güzel, inandırıcı, ikna edici oluyor. Yapay zeka burada tam topa girdiğinde bu phishing maillerinde de önümüze çıkıyor ama orada kalmıyor. Generatif AI bunu bambaşka boyutlara da getiriyor. Burada bir iki örnek vermek lazım. Şeye girdiğinizde görebilirsiniz internette. Reddit'teki bir grubun Gartner Sempozyumunda bu anlatıldı. Sanki 1970'lerde Rusya'da mavi veba denen bitkilerin üzerinde üreyen ve de yayılan bir hastalık olduğunu iddia ediyorlar. Bunun bütün bitkileri maviye boyadığını, insan nefesiyle de yayıldığını ve o zamanki SSCB, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nde çok yaygın bir bitki hastalığı olduğuna dair içerik üretiliyor, haberler üretiliyor, fotoğraflar üretiliyor. Bunlar Wikipedia veya diğer bilgi platformlarına yükleniyor ve gidip araştırdığınızda ya 1970'lerde Rusya'da böyle bir şey olmuş diyebiliyorsunuz. Bu kalitede, bu gerçeklikte fake çıktılar üretebiliyor. Peki bunu niye yapıyorlar? Karşıdakini ikna etmek için. İkna sonucunda da zaten dolandırıcılığın en böyle sweet spot'u, hassas noktası ya da marifet isteyen tarafı karşındakini ikna etmek bir şeye. Tabii ki kendi emellerin için, kendi emellerini alet etmek. İşte burada yapay zeka metin olarak, görüntü olarak, Taylor Swift'in biliyorsunuz en son çıkan resimleri nedeniyle Twitter'da Taylor Swift search'ü kapatılması gerekti bu suçu engellemek için.
Biz bilmiyoruz abi, sen nereden biliyorsun? Ben öyle bir şey.
Ben güvenlik haberlerini takip ediyorum Gökhan.
Ha, anladım.
Resmin kendisini merak ediyorsan başka yerleri takip etmen lazım.
Anladım. Tamam. Sonra onu yayınlarsa bir tekrar konuş.
Taylor Swift'in görüntüsünü icat edebiliyorlar, generate edebiliyorlar. Bu hackerların ikna yöntemi ve inandırıcılık için çok yaygın ve hızla kullandığı bir. Ama bu Sovyetler Birliği örneğini bırakmayacağım. Burada sadece seni şu an ikna etmek de kalmıyor. Adam geçmişte olan bir şeyi de değiştirebiliyor. Yani tarihi de istediği gibi yeniden generate edebiliyor.
Bir değiştiriyor.
Bu çok büyük bir tehlike. Yani bu kurumlar için de bir tehlike, kişiler için de bir tehlike, ülkeler için de bir tehlike.
O nokta
Senin zamanında bir teröristle beraber olduğunu iddia edebilir, olmadığın yerde fotoğraflarını yayarak bakın Gökhan da oradaymış diyebilir. Ya senin başkalarıyla ya da başka yerlerde yani kolunun bacağının sakatlandığı fotoğrafları da koyabilir. Yani tamamen şu an atıyorum. Bir futbolcusun sahada böyle bacağın kırık bir fotoğrafını yapıp generate edip onu koysam, desem ki Gökhan gençliğinde bacağı kırılmıştı, çok önemli bir sakatlık geçiren bir futbolcu desem, ben senin istikbalini etkileyebileceğim. Bu tür üretimler bile varken, yani geçmiş bile halen değiştirilebilecek bir seviyeye gelmişken bu AI sayesinde bunu kötü adamların çok iyi kullanacağını biliyoruz ve de görüyoruz. Geçtiğimiz sene yanılmıyorsam bir finans kurumunun CEO'sunun sesi taklit edilerek CFO'ya 2 dijitli milyon dolarlar mı ya da 3 dijitli hatırlayamayacağım para transferiyle zarara uğrattılar.
20 milyon.
Zarara uğrattılar. Yani burada bu generatif AI.
Ama bir görüntülü mesajı da almışsın. CEO da hemen şu 25 milyon doları şuraya acilen yolla dediği zaman evet tabii efendim demiş işte bu. <laughs> Yani tabii burada bile bir kişisel analiz konusu da var. Yani bu hangi ülkede? Japonya. Şimdi Japonya'da bu tarzdaki bir emre olan itaat son derece yüksek olmasının da etkisiyle. Yani bu toplumsal analiz, kişisel karakter analizleri de çok kolay yapılabildiği için 2015'te bir değerlendirme vardı.
Evet.
AI 300 like'la seni eşinden daha iyi tanıyor gibi Facebook'la ilgili olarak o gün kullanılan AI ile bugünkü AI'yı değerlendirdiğimizde hani çakıyla nükleer silah gibi bir ciddi farklılıktan bahsediyoruz.
Fark var.
İşte hatta 2016'da biliyorsun Cambridge Analytica seçimleri kazandı. Trump kişiye özel yayınlamış oldukları postlarla, orada yapmış oldukları analizlerle.
Evet.
O gün de yapay zeka kullanıldı. Fakat bugün kullanılan nokta inanılmaz farklı bir boyut. Hatta bir de hayatımıza kuantum bilgisayarların daha da yoğun bir şekilde girmesiyle buradaki analizlerin işleme kapasitesinin çok daha inanılmaz noktalara gelmesiyle korkutucu şeyler yaşayacağımız da açık. Ve bunu hackerlar ne yazık ki senin de bahsettiğin gibi bizden daha önce yaşıyorlar. Çünkü şöyle bir şey de var. Bugün güvenlik pazarının büyüklüğüne baktığında 250-300 milyar dolarlar civarında, evet hızla büyüyor ama o civarda. Saldırılara baktığında, direkt çaldıkları paraya baktığında 1 trilyon dolardan bahsediyoruz. Yani adamlar bizden daha büyük bir sektörler böyle bakacak olursan.
Kim daha güçlü? Evet.
Her türlü ürünümüzü reverse engineer etmek üzere kendi laboratuvarlarına güvenlik ürünlerini alabiliyorlar. Bununla beraber inovasyon dediğin zaman Ar-Ge bütçeleri bizim güvenlik şirketlerimizin Ar-Ge bütçelerinden daha büyük olması da gayet kuvvetle muhtemel.
Bunu kullanıyorlar. Bu Dark Side'ın elindeki AI'yı konuşacağımız zaman ben biraz sözümü de şöyle toparlamak istiyorum. Mesela Cambridge Analytica'da generatif AI'dan çok datayı iyi analiz edip eldeki malzemeyi adama göre servis etme ne diyeyim yetkinliğini kullanmıştı art niyetle. Burada ise olmayan data, yapılmayan konuşma, çekilmemiş görüntü, sana göre custom edilmiş metin ya da hitap hepsi generate ediliyor. Ve dediğin gibi bunu sosyal mühendislik yaparak, senin analizini yaparak, stalking denen seninle ilgili tüm bilgileri zaten ortalıktan toplayarak generation'ın üretilecek çıktının yani çok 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 kaliteli olması mümkün. İnternette eminim birçok dinleyen karşılaşmıştır. Kuzey Avrupa ülkelerinden birindeydi. Hollanda mı Almanya mı tam hatırlayamadım. Bir sosyal bilinçlendirme videosu var. Bir anne baba sinemaya gidiyorlar ve sinemanın ya başlangıcında ya da bu arada bir anda bir film başlıyor. Ve anne babanın kızları generatif AI ile onlara hitap ediyor. Beni çok sevdiğinizi biliyorum. Resimlerimi yüklüyorsunuz, mutlu anlarımı kayda geçiriyorsunuz, sevdiklerinizle paylaşıyorsunuz. Sonra kız gitgide yaşlanıyor, büyüyor. 10'lu yaşlar, 15'li, 18 genç kız yaşına geliyor ve kızın istenmeyen görüntüleri de generate edilebileceğine dair orada böyle bir shocking bir sosyal bilinçlendirme kampanyası için kullanılıyor. Bunu niye anlatıyorum? Bu esasında bir bakıma da tırnak içinde küçük bir uyarı. Tahtaya da vuralım. Hepimizin başına gelebilir. Şu an bizim internette, sosyal medyadaki herhangi bir izimiz, zaten data dediğimiz dijital dünyada bıraktığımız ayak izleri. Bu izler o şekilde toparlanıp, o şekilde harmanlanabilir ki bu ikna ve karşıdakini gerçeğe yansıtmak için kötü niyetli insanların kullanımına biz her sosyal medyada bıraktığımız ya da internette bıraktığımız izle istemeden hizmet ediyor bir durumdayız esasında Gökhan. Benimle ilgili ne kadar çok data elde edersen benimle ilgili o kadar çok içerik üretebilirsin. Ses, görüntü, fotoğraf, konuşma. Ve karşındaki kişiye benim üzerimden ya da benim sözümle, benim hitabımla, benim görüntümle o kadar çok çeşitli çıktı üretebilirsin. Karşıdakini kandırabilirsin. Şimdi bunu dolandırıcılar sesle ve görüntüyle işte o CEO scam'inde yaptılar ama daha yaygın, daha farklı amaçlarla gerçekten dediğin gibi yani kat be kat çok para kazanan bir sektörün de yaratıcılığın önünde duramazsın. Kim bilir nerede nasıl kullanacaklar diye yeni yöntemler için bunu kullanabilir. Dolayısıyla altını çizmek istediğim ilk nokta bu. Yani ortamda bıraktığımız her iz isteyerek ya da istemeyerek, isteyerek olmaz da bir şekilde kullanıma hazır halde onlara data olarak sunmuş oluyoruz. Aman herkes elini ayağını internetten çeksin diyemeyeceğim. Öyle bir hayat da yok yani. Benim çocuklarım da kullanıyor, ben de kullanıyorum ama bunun farkına varmamız lazım.
Ama birazcık daha ben mesleğimiz gereği biraz belki şeytan avukatlığı yapıyoruz. İkinci söylemem gereken şey de şöyle bir ilke vardır ve bu yani senelerdir çalışır. Her suç iz bırakır. Biz de generatif AI ile bir suç işlendiğinde, biri dolandırıldığında, bir sahte içerik üretildiğinde bunun izi mutlaka var. Mutlaka Gokhan Say'ın fotoğraflarının train edildiği ve işte Gökhan şu an İstanbul'da ama bugüne kadar hiç gitmediği işte Kamboçya'daki bir filminin oluşturulduğunu izi illaki bir yerde var. Ama konu şurada çok ince bir yerde bağlanıyor. Bu dataya ne Gokhan Say, ne Gökhan Say'ın müşterisi olduğu kurumlar, ne de Gökhan Say'ın vatandaşı olduğu ülke bile ulaşamazsa biz bu suçun izini bilemeyiz. Biz bu suçun izine ulaşamazsak bu suçu tespit edemeyiz. Bu suç eğer Gökhan Say'ın çok fazla internette datası, içeriği, ayak izi varsa gerçek Gökhan Say'dan ayırt bile edilemez bir şekilde önümüze çıkabilir. İşte o zaman ne yapacağız? Elimiz kolumuz bağlı hale gelebiliriz. İkinci altını çizmek istediğim şey de bu. Generatif AI esasında tehdit olmakla beraber bir önceki bölümde bahsettiğimiz bu İktidar ve Teknoloji kitabında da altı çiziliyor. Bunun hangi niyet ve hangi amaç için kullanıldığının önemi burada bir kez daha ortaya çıkıyor. Bu datada büyük kurumların, büyük mega şirketlerin elinde olduğu için konu biraz şirketler ve kurulu nizam ülkeler, hükümetler arasındaki bir tartışma alanı ya da bir çekişme alanına doğru gidiyor. Buradaki teknolojik gelişmeler gerçekten niyetin iyi niyetli olmayan kişiler tarafından son derece suistimal edilmeye açık ve biz de istemeden bu işin bir parçası haline de gelebiliriz. Ama bunu önlemek için senelerdir söylenen Dark Side'daki o birliktelik kadar Good Side'daki birlikteliğin de bu işin en önemli silahı olduğunun altını bir daha çizmemiz lazım. Ama buradaki Good Side artık hükümetler arası sözleşmeler değil, müttefiklik değil, adalet ya da Interpol değil. Buradaki artık o site'da büyük şirketler ve ellerindeki data var. Bu biraz işte o ya da ilk bölümde söylediğimiz transformasyonun çok büyük yaşanacağı alanlardan biri olarak karşımıza çıkarıyor.
Bu senenin aslında en büyük problemlerinden, en büyük sıkıntılarından bir tanesi bu sene seçimler senesi. Dünya üzerinde 50'nin üzerinde ülkede seçimlerden bahsediyoruz. 2 milyar kişi, 4 milyar kişi etkileyecek şekilde sandığa gidiyor.
Evet.
Hatta yani bu
Hiç bu kadar seçim yoğun bir sene olmamıştı.
seçimlerin süper kupasını yaşıyoruz bu sene, öyle gözüküyor.
Evet.
Çılgın bir seneden bahsediyoruz. Ama yani bu Pakistan'daki seçimlerde Pakistan eski başbakanı hapiste biliyorsun, İmran Han, ama partisi onun hazırlamış olduğu bir deepfake videosuyla, yani hapisteki kişinin Videosunun çekilmesine müsaade etmedikleri için avukatlarına vermiş olduğu bir tekstten bir videosunu hazırladılar. Bu video sayesinde, deepfake videosu sayesinde seçimleri kazandı partisi. Şimdi bu yapmak.
Bak, şimdi bunu bir de masumane bir şekilde biliyoruz. Yani adam söylüyor, ben bu sözü hapishanede kaydedemediğim için böyle bir yöntemle size ulaştım. Ya bu bir de bilinen.
Ama şimdi bu suç. Bunu bile tanımlayabilmiş durumda değiliz. Bak burası da işin çok kritik. Şimdi hapishanedeki bir insanın belli noktalarda bir takım özgürlükleri kısıtlanmış durumda.
Evet.
Yani buna iletişim noktasındaki belli özgürlüklerinin de kısıtlanmış olmasını ekleyebiliriz. Şimdi ama AI sayesinde bu özgürlük bir anda eline tekrardan geçiyor mu? Bu bir suç mu? Deepfake onun adına bir suç mu işliyor? Bunun sorumlusu kim olacak? Yani en çok konuştuğumuz konulardan bir tanesi de bu ya. Sorumlu AI, sorumluluk sahibi AI konusu. Kime karşı sorumlu olacak? Bunu nasıl tanımlayacağız?
Gökhan, bir araya gireyim. Müthiş bir saptama var. Şimdi her şey transform oluyoruz diyoruz ya. Özgürlük tanımı da transform oluyor. Özgürlük olarak şu an adamın elinden aldığın tek şey sadece hareket kabiliyeti kalıyor. Sevdikleriyle, seçmenleriyle, toplumla etkileşimini bile artık kısamıyorsun, kısıtlayamıyorsun. Eskiden hapishaneye koyduğun zaman adamı gerçekten bir tür cezasıysa, hak ettiyse orası ayrı bir konu. Her türlü özgürlüğünü elden alıyordun. Orada yaşıyor adam. Şimdi adam sadece orada duruyor. Replikaları, deepfake'le kendi imajları, kendi sesleri, görüntüleri hala ulaşabilecek yerlere gidiyor. Şimdi kim özgür, kim özgür değil dediğimiz tanım, yani bu transformasyon gerçekten insanlık tarihini diyoruz ya, derinden etkilemeye aday bir evredeyiz. Çok güzel bir örneğini sen söyledin. Yani burada özgürlük dediğimiz şeyin tanımı bile değişiyor. Yani o yüzden bizi çok yepyeni bir çağ bekliyor, çığır bekliyor. O yüzden <laughs> daha ilk tarafa da referans vereyim. Stratejimiz ne? Stratejimiz adapte olmak olmalı. Buna nasıl adapte olacağız, nasıl üstesinden geleceğiz? Ona çok dikkat etmemiz gereken bir dönemdeyiz diye düşünüyorum. Bu alanla alakalı son bir örnek daha verelim. Sonra da yine dinleyenleri merakla bırakıp ikinci bölüm bitiririz. Biz hep hackerların bu deepfake'i kullanarak insanları yanıltmasından, özgürlüğün tanımının bile transform olacağından bahsettik. Esasında bahsetmemiz gereken başka bir şey daha var. Geçtiğimizde çok sevdiğim bir arkadaşla konuşuyorduk. O kadar kaliteli çıktılar üretmeye başladı ki bu deepfake dediğimiz teknolojiler. Ben otururken şu an yanımda birini oturtabilirsin ve ben sana vallahi yanımda o yoktu ispat etmek için alnımı çatlatmam lazım.
Masum biri olarak. Ama bir de şu var. Yanında gerçekten biri oturuyordur. Vallahi onu AI ile koymuşlar derim. Bu sefer sen ispat etmekle alnını çatlatman lazım. Yani burada haklılık denen prensip de tamamen transform oluyor.
Ben öyle bir şey dememiştim, demiştim falan diye böyle bir halüsinasyonun içerisinde her şeyin kaynadığı gittiği bir belki çapkın kocalar açısından da kritik bir şey olabilir abi, getiri olabilir.
<laughs> Hedef kitle söylemeyeyim ama yani gerçekten bu arada biz bunları sadece kafamızdan böyle fantazi olsun diye düşündüğümüz şey değil. Biraz böyle 2 dakika durup düşünsek bunların hepsi şu an yapılabilir. Ve karşılıklı arguable, tartışılabilir unsurlar haline geldi bile. Yani o nedenle
20 dolar aylık 20 dolar verdiğin zaman GenAI ile video creation konusunda harikalar yaratmak zaten herkes açısından son derece basit bir hikayeye dönüşmüş durumda. Katılıyorum sana.
Katılıyorum. Bu başlığın altını daha da çok konuşuruz ama böyle bir derlemiş olalım. Bir sonraki başlığımız da güvenlik için AI nasıl kullanılır idi. Onu da bir sonraki epizoda bırakıp şimdilik arkadaşlarımıza, dinleyenlere veda edelim istersen.
Yine tadında bırakalım. Bu akşamdan da herkese uğurlar olsun, sevgiler, saygılar diyelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar.